Mehmet Seda'ya talip oldu haftanın son gününde. Ancak görüşmesi sırasında Songül'ün yaptığı yorumlar hoşuna gitmemişti.
Bas bas bağırıyordu işte, pişman olacaksın, şöyle olacak, böyle olacak falan diye Mehmet. Şimdi bakıyorum da iki güne bir birilerine talip çıkıyor, şaşırdım doğrusu.
Ha.
Gözleriyle yiyip bitireceğim beni Mehmet, senin nazarın değdi bana. Ben korkuyorum artık.
Songül'üm bir dakika Mehmet.
Gördüğünüz gibi hiçbir görüşmem sağlıklı olmuyor. Müdahaleler geliyor. Ben yorum yapmazken kendi hemen yorum yapmaya başladı. Neden diyecekseniz o işte ortaya çıktı. Yok diyor işte aklımda Tayfun var falan. Bunlarla hiçbir alakası yok.
Tayfun'u bahane ettiğini ve hala kendisine karşı bir şeyler hissettiğini düşünüyordu Seda'nın.
O bahane yapıyor ya. Tayfun mayfun yok.
Tamam, bahane yapıyor da senin
Ama Mehmet'in asıl sorunu bu değil. Yine çocuklu bir hanımefendiye talip oldu ve annesi Nesrin Hanım buna karşı.
Benim düşüncelerim hani önceden belli. Evlenmiş, ayrılmış ve çocuklu olan birisine karşıyım.
Seda bu yüzden Mehmet'in kendisine talip çıkmasına şaşırmış.
Nesrin annenin de böyle bir şey istemediğini biliyordum zaten. O yüzden Mehmet'in bana talip çıkmasını ben şaşırdım.
Ama kimse hani ikna edilmeyecek gibi değil.
Songül'de söz. Mehmet'in iddialarının asılsız olduğunu düşünüyor.
Yok yok, Mehmet'le hiçbir alakam, ilgim alakam yok. İnşallah aradığını bulur. İnşallah ben de aradığımı bulurum. Mehmet'le hiçbir alakası yok.
Evet. Bu sefer olacak mı bakalım? Merakla bekliyoruz.